Tabii ki bu ne?
<laughs> Ha, burada kesiyoruz.
Anne yeter mi bu?
Burası karışacak teyze.
Yumurta.
Evet, koy bakalım.
Yeter.
Tamam. Evet, yavaş. Tamam.
Anne çok karıştırıyor.
Neyli kek? Biraz anne gücü lazım.
Buz gibi olmuş. Kallama gibi aynı.
Karlama.
Ben de
Aferin. Bir bardak yağ da koyuyoruz. İki. Tamam. İki renk yapacaktık, unuttuk. Neyse. Sık. Burası aa döküldü. Bakın böyle şey eğlenceli. Yalnız Efe hiç tepki yok sende. Bekle tamam mı? Oldu ben Çok mu eğlenceli?
Evet, çok eğlenceli.
Tamam.
Ben yaptım.
Şimdi kekimizin hamuru hazırlanıyor. Sonra kalıpları koyacağız, değil mi?
Evet.
Dibini kim yemek ister?
Ben.
Bence ben yiyeyim dibini.
Tut abi sen.
Aa, bugün cuma, hayırlı cumalar çocuklar.
Hayırlı cumalar.
Sana da hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar.
Tamam, Allah razı olsun.
Soğuyorum.
Hadi fırına götürelim. Ben yiyeyim dedim.
Merhaba. Bye bye. Merhaba.